Merhaba arkadaşlar, ben Avorter. Bugün Outlast serimize devam ediyoruz. Ee, bu sefer yanımda Furkan ya da Emre yok. Kendi başıma devam edeceğim. Ee, bir de Türkçe yamayı kurdum. İnternette buldum Türkçe yama. Oyun çeviri ekibi çevirmiş. Yüklensin şimdi oyun. Bu arada yanlış yöne gittiğimi fark ettim. Çünkü yorumlarda şey demişsiniz. Kanı izle demişsiniz. Ben tersi yönüne kanı izlemeden gitmiştim. Ee, bir de videoda fark ettim. Şunu almayı unutmuşum. yirmi kere buraya bakmama rağmen. Bir dakika. Heh. yirmi kere bakmama rağmen almamışım. Sizi deli etmiş bu. Fark ettim. Ha, bu arada e, not olarak e, bir dakika, bu değil. Doküman mıydı? Bu da değil. İçerideyim. Her yerde ceset, kan, yanık işaretler, keller barın arkasındaki şeyler gibi dizilmiş. Okey, geri. Ha, bir dakika, burada yazıyor. Akıl hastanesinden kaç. Ana kapıları açmak için güvenlik kontrolüne eriş. Tamam. O ne oldu? O neydi? Buraya gitmiştik. Bu arada mouse sensitivity çok yüksek. Onu fark ettim. Controller'da mı? Ha, burada. Hassaslığı biraz düşürmem lazım. Şimdi güvenlik odası security room demek. Security room'a gideceğim. Bir dakika, ben buraları geçmemiş miydim? Ben çünkü orayı hatırlıyorum. Aynen, buraları da açmıştım. Tekrar açayım. Böyle. Orada kaydetmemiş demek ki oyunu. İşte bu adamın kolları buradaydı. Witness falan. Kimse yok. Geç karşıya. Buraya bakmıştık değil mi? Ama pil vardı. Pil belki tekrar gitmiştir. Pil tekrar alalım. Tamam. Şu kapı kapanmıştı. Biliyoruz oraları. Yalnız şu an hiç çaktırmıyorum. O bu ne? Ha. Bu değil mi? Kapı açmak için anakart lazım. Açamıyorum. Kartı nereden bulacağım? Bir etrafta gezineyim. Şöyle koşabiliyor muyum? Ha, koşabiliyormuşum ya. Sabahtan beri. Tam kanı takip edeceğim ama bana anahtar lazım şu an. Oraya gitmiştim. Gitmiştim oraya. Şöyle. Ha, burada mı? Ve buraya da girmiştim. Burada hiçbir şey yoktu zaten. O çiçekten korktum ha. O ne ya?
Bu tarafa mı gidecektik biz acaba? Anahtar var mı? Şey anahtar demişim. Pil. Pil yoksa ben yokum kardeş. Burada da birileri olmadığına göre. Of çok parlak. Ha, buna bakmıştık. Tamam. Bir dakika. Nerede? Nereye gideceğiz? Şuraya gitmeyecek miyiz ya? Buraya gideceğiz. Bir dakika. Heh. Nasıl açılmıyor? Ha, arkasına dolap koymuşlar. Şurada giriş vardı sanki, evet. Geçen zaten buradan girmiştim. Ee, buraya bakmış mıydım? Aa bak burada da buldum. Ee, bu arada hadi söyleyeyim. Söylemeyecektim ama söyleyeyim hadi. Ee, şu an videoyu çekerken Twitch'ten de aynı zamanda izliyor, izliyorlar. Yani Twitch'ten de yayını açtım. Yaklaşık yedi sekiz kişi e, izliyor. Bu adamın bir şey yapmadığını biliyoruz. Geçenkinde öyle oldu en azından. E, adam bir şey yapmamıştı yani. E, siz söylediniz. Şu karşıda yer var, şurada yer var dediniz. Oraya bakacağım. Bunlar kafa buluyordu. Abi bir dakika, bunun kafası aşağıdaydı geçen. Orada o kimdi ya? Uzaylı gibi valla. Ha böyleymiş, tamam. Pardon. Ben bunu bilmiyordum. Yanda giriş var dediniz. Anladım ben. Buradan gidiliyor mu? Yok gidilmiyor, tamam anladık. Zaten gitmeye de şeyim yok şu an. Hiç gidesim yok yani. Burada biri var mı? Aa orada biri var. İnşallah bir şey yapmaz ha. Şu an korktum ben içten içe. Bir şey yapmazsın değil mi? Ha buymuş la. Söylediğiniz için sağ ol ha. Sağ olun. Ee, ne diyordum ben? Twitch'te izliyorlar işte. Ben videoyu çekerken. Ne yazdı? Bir dakika bu değil. Ha not. E, bu da değil. Neyse ben buradan çıkayım. İşte. Hmm, onlar da oradan bakıyor. Odalara bak diyorsunuz. Twitch'te yorumları da görüyorum. Odalara bak diyorsunuz. Ben ee, aslında bölüm birde buraya kadar zaten gelmiştim. O yüzden sorun yok beyler. Bu ne? Ne doktor kim? Ha masum oynatayım tamam. Bir dakika, ne kesilip temizlenmesi gerek, bana yardım etmesin. Ne yardımı, ne yapayım ben sana Allah'ım yarabbim. Yanına çıkıyor şurada Twitch diyoruz, bir şey diyoruz. Aa bu ne kitap? Kitabı ne yapıyorsun? Niye senden uzak durayım? Sen benden uzak dur ya. Deli midir nedir? Aa. Deli yemin ediyorum ya.
Ha, bu saatte mi söylüyorsunuz? Koridordan adam üstüne atlayabilir dediler ya. Var mı böyle bir şey? Adam atladıktan sonra. Allah'ım ya. Tam anahtar aldığımıza göre güvenlik odasına, bir dakika, burada değildi, karşıdaydı. Güvenlik odasına gidebiliriz. Güvenlik odasına gidip ne yapacağız? O, o yazıyor mu? Ana kapıları açmak için. Ha, burası. O ses neydi? Neyse. Burası ee, tımarhane gibi bir şey olduğu için hani dışarı çıkmak şey. Sol fare. Tamam, açtık. Kapatalım. Şimdi ne yapacağız? Ana kapıları açmak için sol fare tuşuna bas. Tamam. Aa, kamera. Aa, düştüğümüz yer. Şey. Merdivenden aşağısı. Tabi gitmedim oraya ama. Solda ne var? Aa, dışarısı var. Dışarı. Aa, o kim? Ne yapıyor? Ne yapıyorsun? La. Ha, geri zeka. Sen Bodrum'daki jener. O kim? Bir dakika. Şu, şu ne? Ben bunu görmemiştim. Bu ne ki? Oha, biri geliyor. Saklan. Oh. Gırdın gırdın. Bir dakika, salak mı bu? Niye dolabı denemiyor? Adam kokluyor lan. Buradaydın değil mi? Küçük domuz. Hepinizi bulacağım. Ne yapıyorsun? Salak. Deres. <laughs> Allah'ım ya. Ee, böyle mi bekleyeceğim ben? Ha, bir git bir zahmet. Allah'ım ya Rabbim ya. Çıkabilir miyim artık? Daylight. Yalan söylüyorlar. Bir dakika, ne tarafa gideceğim? Bodrum'daki jeneratörü tekrar çalıştır. Ha, Bodrum'a ineyim bir de. Aa, gitmiş lan. Koşalım. Koş koş koş. Bir dakika ya, her şey kararla, kararlaştı, karanlıklaştı şu an. Jeneratör nerede? Bu ne? Bunu açamam. Buradan mı gideceğim? Evet. Ee, tamam.
Tamam. O kim? Kim var orada diyor. Ben varım. Bu mu jeneratör? İki gaz komp İki gaz pompasını ve şalteri aç diyor. Ha, buraya gidelim. Burada ne var? Kilitli. Güzel, çok güzel. Süpersin. Hah, burası açıldı. Kapat arkadan. Kapatsana kapıyı. Ha. Aha, buldum bir tanesini. Bu neymiş? Bodrum. Bir dakika, kaç tane kaldığını yazmıyor musun? Morin. Güzel. Aa, bu ne? Aa, pil. Bir dakika, ayak sesi geliyor. Şöyle kapatsam, oha karanlık oldu. Bir dakika, biri geliyor. Niye ayak sesi duyuyorum ben? Hayır, orada biri var. Orada biri var. Bana vurdu. Kırıyor kapıyı. Lan nereye saklanabilirim? Aa! Hayır. Hayır. Bir dakika, pil bitti. Pili değiştiriyorum o arada. Ha, geberdim geberdim. Bir dakika, geberdim. Nereden gideceğim ben ya? Aç aç. Allah belanı vermesin seni. Nereye gideceğim ben? Bir dakika, bunu kırdın değil mi? Oha, hiçbir şey göremiyorum. Bir dakika, Allah belanı vermesin. Bir dakika dur. Nereye gideceğim ya? Adamın ko ko adam beni kovalıyor. Lan saklanabileceğim bir yer yok. Aynı yere dönüp dolaşıyorum. Ha, çok güzel, gebereceğim burada. Ha, buradan mı gideceğim? Ha, burası değil, pardon. Burası da değil. <laughs> Allah belanı. Korktum lan. Ah, hayır hayır, gebertiyor beni, gebertiyor. Geberiyorum burada. Lan bir git. Gerizekalı. Al, öldüm, al, oldu mu şimdi bu? Ok var bu tarafa doğru. Gidiyorum, hiçbir şey oldu yok. İlla reload'a mı basmamız? Uf, geberdim. Öldürdü beni. Of. Ha, chat'i görmeyi unutmuşum. Yatağın altına in dediler. Ah, yatak nerede? <laughs> Ödüm bokuma karıştı. Geberiyordum burada. İlla R'ye mi basmamız lazımmış ya? Ne kadar? Aynen ya. İnsan der ki reload ya, reload forever ya. Tam bu oldu mu bir tanesi şu an? Main breaker, gas pump. Ha, main breaker'ı açtık. Ne, şey gas pump lazım bize, tamam. Main breaker burada mıydı? Hayır, diğer taraftaydı tabii ki. Da ben orada ne? Ha, yatak mı var orada? Vallahi söylemeseniz on yılda. Ha, şu mu? Vallahi. Pili alayım.
Çalıştırdım. Yatağın altına mı giriyoruz şimdi? Şöyle mi? Lan girilmiyor. Nasıl gireceğim? Ha, saklamak için sol fare. E girdim. Bekliyorum. Oo. Hani gelmiyor. Yalnız gelse beni göremeyecek mi şimdi? E adam gelmiyor. O adam direkt arkasında. Of geliyor, dur. Heh, saklan. Bir dakika bekliyoruz şu an. Heh, geldi. Harbiden beni görmüyor salak ha. Kapatacaksın mı onu? Kendi kendine açıldı. Sen rüya görüyorsun ya. Git defol. Pis çocuk alttan tire. Oha geliyor. Dibinde. Oo. Oo. Git. Pis çocuk ya. Allah'ım yarabbim, kapıyı kırdın al. Oldu mu şimdi bu? Hiç yakıştı mı? Bir şey diyecektin şimdi. Aa, orası açılmış. Bir dakika. Burada mısın hala sen? Ben göremiyorum seni. Tam burada değilsin. Ben koşarak oraya gitsem. Gideyim mi? YOLO. Beyler bu taraf değildi değil mi? Bu taraf mıydı değil miydi? Kapat kapat. Hay o ne? Hay korktum la bir anda. Ay bu ne ya? Adamın cesedini asmışlar. Bunun altına da giriliyor mu? Her şeyin altına giriliyor ya. Ne güzelmiş ha. Burada değilsin değil mi? Ne, neresi? Electrical room. Burası mı? Hı, bu şalter. Lan R'ye basıyorum. Bir dakika R'ye basıyorum. Niye yenilenmiyor? Heh. Korktum la bir an. Bir dakika biri mi geliyor? O biri geldi. Oha beni görmüyor. Oha geldi. Geldi dibimde. Oha, Oha kaç. Kaç kaç kaç. Kapat kapıyı arkandan. Kaç. Oha adam beni fark etmedi, koşun. Kaçın beyler. Nere, nereye saklanabilirim? Nereye? Buraya saklanabiliyor muyum? Saklanmıyorum. Lan nereye? Aha buraya. Oh tamam. Tamam sakin. Kırdı mı gene orayı? Heh. Koşma sesinden anlıyorum. Tamam koşmuyorum. Tamam. Da nasıl kaçacağım o zaman? Adam koşarak arkamdan geliyor. Tamam gelmiyor galiba şu an.
Karşıya gideyim bari. Karşı kilitli ya. Bu arada elektriğin gelmesi... Niye elektrik gelmedi şu an? Bodrum'daki jeneratörü çalıştırdım. Burada mı acaba? Şu mu? Şu ne? Bu ne? Bu değil. Tam koşmuyorum. Eğileyim mi peki yavaşlamak için? Bu ne? Bir şey değil. Tam. Tam yavaş gidiyorum. Sakinim. Tam şu odaya gireyim bakayım ne varmış. Aha. Kapatayım arkamı. Yalnız çok sert kapatıyor. Bu sesi duyuluyor mu bunun? Oha, burada mı geliyor? Bir dakika abi. Ha, direkt böyle saklanabiliyormuş. Güzel. Bir şey soracağım. Kapıyı çok sert kapatıyor. O sesi geliyor mu? Ha, geliyor, tamam, anladım. Tam koşmadan geleceğim bundan sonra. Şöyle yakınlaşsam. Tam kimse yok. Lan ne oluyor? Ses geliyor. Aa, geliyor. Koşayım mı şu an? Koşuyorum. Koşuyorum o zaman. Tamam. Beyler koşuyorum. Şu an koşmuyorum. Benimki nefes alıyor beyler. Ha, görüş, gece görüşü kapat diyor. Nasıl göreyim? Böyle görünüyor mu? Görünse tamam da yani. Allah'ım yarabbim. Önerdiğin şeye bakar mısın? Allah belanı vermesin senin, arkasında duruyormuş. Geri zekalı, bir dakika dur. Oha, kaçtım yalnız şu an. Nasıl kaçtım bilmiyorum, çaktırmayın. Diğer şal-, şalter nerede? Ş-, diğer şalteri bulmam lazım. Bu kırılan kapı mıydı? Yoksa geldiğimiz yön müydü? Bu geldiğimiz yön. İnşallah görmez, inşallah görmez, inşallah görmez. İnşallah görmez. Ortaya çık diyorsun ha, çıkarım ben. Allah belanı vermesin. Daha kaç kaç. Yalnız bu adamdan çok kolay kaçabiliyoruz hiç yani. O garip geldi bana şu an. Koş. Tam bunu açmış mıydık? Açmamıştık. Aç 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 aç. Ha, sol fare, tam açtım. Yatak yok burada, var ya. Beyler, burada yatak yok. Salak.
Vallahi anlamadı ha. Vallahi anlamadı akıllı. Hala içeride mi o acaba? Hay, hay korktum ya. Korkutup korkutup duruyor ya. Ha açtım açtım açtım. Ha ha açtım açtım. Hast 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 hast. Sıdaf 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 açtım ha ha. Açtım ki. Bir dakika. Abi korku oyununda bu kadar gülen biri mi olur ya? Lan nerede bizim kapı? Bir dakika, ben nereden girmiştim? Buradan mı girmiştim? Buradan girmemiştim. Bir dakika, buradan girmemiştim. Buradan mı girmiştim? Aa buradan girmiştim evet. Güvenlik odasına koşun. Bir dakika, burası değil. Aa kapana kısıldım, çok güzel. Burası da değil. Bizi görmüyor. Oha bizi görmüyor. Akılsız. Tabii ki öyle oldu. Salak ya. Yemin ediyorum doğuştan akıllı bu çocuk. Hay korktum ha. Şu an koşayım mı? Duymaz herhalde. Tam gelmez oradan ya. Güvenlik odasına gideceğim beyler. Bir dakika, bu kapılar kapanmış. Ben bu kapıları açmıştım. Neyse. Hiç haberimiz yokmuş gibi duvardan duvardan. İçeride değil değil mi? Heh. Heh, şimdi açacağım. Lan ne oldu? O kim? Ne oluyor lan? Allah iğne. Ay, hiç sevmem ha. Aa kamera bana bakıyor.
I'm sorry, my son. I didn't want to have to do this to you.
Üzgünüm evlat, sana bunu yapmak istemezdim. Fakat gidemezsin. Henüz değil.
But you can't leave.
Tanık olman gereken birçok şey var.
Not yet.
Hay tipinden korkuyorum bu adamın ha.
There is so much yet for you to witness.
Bir dişlerini yaptır, bir şey yap ya.
Will you see it? Can you? Our Lord, the Walrider, tearing his truth into the unbelievers.
E ne görelim burada? Bir şey yok burada. E neyi görelim? Oha! Adam fırladı.
The only way out of this place is the truth.
Uf, ne oluyor?
Accept the gospel.
Buranın hakikatini yok bilmek istemiyorum.
All doors will open before you.
Ben gitmek istiyorum ya. Ya ben müjdeyi kabullenmek istemiyorum da. Evet arkadaşlar, ee, ee, ikinci bölüm burada bitiyor. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.